Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere sağ alt köşede görüntülenen bildirimin süresini nasıl ayarlayabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Windows'ta bildirimler sağ alt köşede belirir ve varsayılan olarak yalnızca beş saniye açık kalır. Sonra da kaybolur. Birçok kullanıcı bildirimleri rahatsız edici bulduğu için kapatsa da bazı kullanıcılar bildirimlerin görüntülenme süresinin çok kısa olduğundan şikayet etmektedirler. Peki ama bir bildirimin ekranda ne kadar sürede kalacağını kullanıcı kendisi nasıl belirleyebilir diye aklınızdan geçiyorsa işte bu videomuzda cevabını vermeye çalışacağız. Öncelikle hemen bir test edelim. D N S Jumper'ı çalıştıralım. Çıkan uyarıya evet dedik. Hemen bir flash D N S yapalım. beş saniye ve kaybolacak şimdi. Evet, kayboldu. Bildirim süresini değiştirmenin iki farklı yöntemi vardır. Bunlardan ilki ayarlar uygulamasını kullanarak, diğeri ise yavaş yavaş kaldırılan denetim masası üzerinden bildirim görüntülenme süresini değiştirmektir. Öncelikle ayarlar uygulaması üzerinden nasıl değiştirebileceğimizi görelim. Şunu kapatalım. Ayarlar, erişilebilirlik, görsel efektler kısmına tıklayalım. Bu süre sonunda bildirimleri kapat diyor. Bakınız beş saniyeye ayarlı. En düşüğü de bu zaten. Bunu yedi, on beş, otuz saniye, bir dakika ve beş dakikaya çıkartabiliriz. Mesela yedi saniye yapalım. Şimdi bildirimin sağ alt köşede kalma süresi yedi saniye olmuş oldu. Dilerseniz bu ekrana şöyle bir klavyenizdeki Windows ve R tuşlarına basın. M S Settings ve sonu Visual Effects diyor. Tamam butonuna bastığınız anda erişilebilirlik görsel efektler açılacağı için anında buradan bu değişikliği yapabilirsiniz. Hemen denetim masası üzerinden nasıl yapabileceğimizi görelim. Bunun için yine klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına basıyoruz. Bakın arkadaşlar, orada daha farklı bir kodumuz var. Tamam butonuna tıkladığımız anda görevlere odaklanmayı kolaylaştır kısmı açılacak ve burada da bakınız Windows bildirim iletişim kutuları ne kadar süreyle açık kalmalı diye beş saniye yedi saniyeye ayarlamıştık. Tekrar beş saniyeye alalım. Uygula ve tamam dedik. Elbette ayarlar uygulaması üzerinden bu süreyi değiştirmek çok daha kolaydır. Gel gelelim eğer denetim masasından ilgili ayar kaldırılırsa, ki denetim masasını komple kaldırmayı planlıyorlar, ayarlar uygulamasında da bazı sorunlar sebebiyle ilgili sayfa açılmazsa bu durumda YouTube videosunun altındaki linkin en sonunda verdiğimiz şuradaki registry kayıtlarından birini kullanabilirsiniz. Bakınız beş dakika, beş saniye, yedi saniye, on beş, otuz, altmış saniye süreleri bu registry kaydına çift tıklayıp çıkan uyarıya evet diyerek İlgili ayarı yapmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.